Bak Perihancığım, ben sizin kötülüğünüzü ister miyim hiç canım? Çocuk iyi niyetle bir adım atmış. Sen de bir adım atıver, ne var bunda?
Yani bir inansam değişeceğine. Neler çektiğimi e, sen de biliyorsun Nurdan abla. Yani günlerce eve uğramazdı. Nerede sabah orada akşam.
Bak hayatım, oturun konuşun. Eğrisinin doğrusunu güzelce bir anlat. E baktın olmuyor, tekrar koyarsın kapının önüne.
Ne yapacağım ben şimdi Ahmet? Bu kızın kalbini tekrar nasıl kazanacağım? Bir akıl ver Allah aşkına.
Vallahi ben bu işlerden hiç anlamam ki be Serkancığım. Yani ben evli ve bedbaht bir insanım. Yani bir kız nasıl tavlanır, bir kız küserse kalbi nasıl onarılır onu en iyi sen bilirsin.
Hiç yardımcı olmuyorsun Ahmet. Yani hiç yardımcı olmuyorsun be abi.
E ne yapacağım Serkan? Yani canlı yayına çıkıp Başak Serkan seni çok mu seviyor diyeceğim.
Hmm, canlı yayın.
Ay Perihancığım, yani hiç hatırım yok mu canım? Hadi benim hatırım için. Hadi canım, hadi hediye ver hadi.
Tamam. Ee, senin hatırın için son kez e, konuşacağım.
Oh çok şükür.
Ee, ama e, yalnızca konuşacağım. Ee, başka şeyler için söz vermiyorum ona göre.
Tamam Perihancığım. Zaten Osman da aynı şeyi söylüyor. Beni bir kerecik dinlesin diyor. Eğer değiştiğime inanmıyorsa diyor, bir daha yüzüme bakmasın diyor. Hadi bakalım şu çaylarımızı tazele de güzel ellerine bir daha içelim. Hadi bakalım.
Efendim abla.
Alo Osman. Perihan konuşmayı kabul etti.
Allah! Ahmet oldu bu iş. Gel seni öpeyim.
Ne oldu Osman abi? Altılı mı tutturdun?
Bitti bu iş, bitti. Gel Serkan, seni de öpeceğim. Aslanım benim. Bu iş bitti. Gel. Gel seni de alnından öpeyim. Bitti bu iş. Bitti.
Kesin çok para kaldırdı bu.
Aman ini mor koyun. Beyler gelir. Aman ini mor koyun. Aman Allah.
Osman abi şimdi sen altılıyı tutturmadın mı?
Ne altın Ramo? Ben o işleri bıraktım. Tövbe ettim.
Hayatta inanmam. Bence sıcaklardan ne dediğini bilmiyorsun sen.
<laughs> Yengenle barışıyoruz artık Ramo. Geçmişime sünger çektim. At da eşekti sıpaydı. Hayatımdan hepsini çıkarttım.
Ha.
Hmm. Aman ini mor koyun.
Osman! Acayip tiyolar kaptım oğlum. Oturup hemen ortak bir kupon yapıyoruz.
Ben artık o işlerde yokum Kılçık Hüseyin. <laughs> Yepyeni bir sayfa açtım. Çalışıyorum ben. Namusumla para kazanıyorum. Aman ini mor koyun.
Ramo? Ne oluyor buna?
Sıcaklardan Kılçık abi, sıcaklardan.
Ay ne güzel şey bu böyle Nurdan. İnsan iki günde zayıflar bununla. <laughs>
Zayıfla diye işte. Al canım. Buyur.
Sokakta yürüyeyim desem böyle yürüyemezsin.
Haklısın vallahi. Hırsızı var, dolandırıcısı var, kapkaççısı var değil mi? Al canım.
Dolmalar nefis gözüküyor. Eline sağlık. Kalem gibi sarmışsın vallahi.
Ay bir tane daha versene oradan Nurdan.
Dolmayla kendini tıkama Asuman. Arkada börek de var. E hadi al bakayım bir tane.
Aman ini mor koyun. Neler gelir. Aman ini mor koyun. Aman Allah neler gelir.
Acayip büyük tiyolar var diyorum Osman. Bu fırsat her zaman geçmez elimize.
Asıl bu fırsat bir daha benim elime geçmez Kılçık. Yepyeni bir düzen kurdum. Güzel güzel çalışıyorum.
Bu da iş Osman. Hem de cillop gibi bir iş. Çıkar oradan bir on kağıt. Hemen ortak bir kupon yapalım şuracıkta.
Sağ ol Kılçık. Ben almayayım. Aman ini mor koyun. Aman Allah neler gelir.
Kafan mı güzel oğlum gündüz vakti senin?
Bana bak. Para yoksa al şu on lirayı. Al al. Bir daha da bu işler için benim kapıma gelme. Anladın mı Kılçık?
İyi.
Aman ini mor koyun.
Çıkarsa ben bulurum seni.
E hadi Asuman biraz da biz binelim şunun üzerine.
Aa dur ayol, daha ayaklarım yeni açılıyor.
Ay yeter artık, zayıfla diye manken gibi oldun.
Ne oldu Asuman?
Ay. Aa. Ay. Anne. Sana şu aleti salondan kaldıralım dedim.
Tamam tamam.
Ne biçim kravat bu böyle? Başka renk bulamadın mı?
Abla indirimde bu vardı.
Ay Osman, ay. Bana bak. Oturup güzel güzel konuşun. Tamam mı? Kadını üzmek yok.
Ne üzmesi abla?
Baskı da yok.
Ne baskısı abla ya? Oturup iki medeni insan gibi konuşacağız. Her şeyi anlatacağım Perihan'a. Ben artık değiştim diyeceğim. Tekrar beraber olalım diyeceğim. Yok olmaz derse ona da saygı duyarım. Ne de olsa o benim çocuklarımın anası.
Bence boşuna heveslenmesin hala. Annem sadece konuşmayı kabul etti.
Ah. Yani anlamıyorum bu niye salonda durmuyor? Yani spor yapılan yerlere spor salonu deniyor da bizim salonda neden spor yapılamıyor?
Ahmet zaten taşıdın, hala niye söyleniyorsun?
E çünkü belim koptu.
Bu burada olmadı aslında. Şuraya mı alsak?
Hayır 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 bu burası iyi kalsın böyle.
Ya küçücük evimize şu koca şeyi getirdin. Sanki çok lazımdı.
E taşıdık getirdik niye söyleniyorsun ki hala?
İyi oldu, arabanı da buraya park et istersen.
Kızım niye böyle ters ters konuşuyorsun babanla? O sizler için çabalıyor. Senin için, kardeşin için. Tekrar bir araya gelseniz aile olarak fena mı olur?
Biraz geç olmadı mı hala?
Ha tabii. Babanı başında istemiyorsun. O zaman o burnu küpeli serserilerle dolaşamayacaksın rahat rahat.
Orki serseri değil hala.
Serseri değil de niye burnunda halka var?
Ne halkası? Kim bu Orki? Köpek mi aldın?
Senin bir şeyden haberin yok kardeşim. Ah, ah, bunların başında baba olarak ben olacaktım da göreceklerdi.
Millet ben kaçtım.
Ahmet'im.
Ha.
Aslanım benim. Nereye böyle?
E bugün canlı yayın var Osman abi. Ha bu arada Osman abi Perihan yengeyle barışmanıza inan çok sevindim.
Sağ ol. Ben de onu diyecektim. Bu akşam yengenle yemek yiyeceğiz de malum benim işler dün bir bugün iki.
Ayıp ediyorsun Osman abi. Sağ ol. Al yengemi güzel bir yere götür bu akşam.
Bu parayla mı? Ahmet'im işler iyi gider de yengenle çocuk yapmaya karar verirsek, hayırlısıyla çocuk doğarsa, hayırlısıyla erkek olursa çocuğun ismini Ahmet koyacağım.